Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. beşinci sınıflar Arapça dersimizin üçüncü dersiyle beraberiz. El Vahdetül Ula birinci bölüm El Esvatü vel Huruf, sesler ve harfler konusunun Et-Dersül Vahid, yani birinci Et-Dersül Evvel birinci bölümünü, birinci dersini yapacağız El Huruf konusuyla. Dördüncü başlıkta Mürra bil kalemi, kalemle tamamla diyor. Alen nikat, noktaları kalemle tamamla. Şimdi Arapça seslerin, harflerin nasıl çıkartıldığını bir önceki videomuzda öğrenmiştik. Şimdi bu dersimizden itibaren Arapça harflerin yazılışlarını öğreneceğiz. Ben size örnekler göstereceğim. Siz de kitabımızın kalan kısımlarını tamamlayacaksınız. Arapça çoğunlukla yukarıdan aşağı, sağdan sola yazılır. Bazı harfler de soldan sağa yazılır. Bakın elif harfimiz direkt yukarıdan aşağı doğru çizgiyi çizdiğimiz zaman bakın elif harfimiz oluşuyor. Tamam. Yine pek çok harfimizde bu şekilde kuyruk kısımları var. Bakın sağdan sola doğru bu boşlukları böyle tamamlayın. Eliniz yazmaya alışsın. Yine bu şeklin yapılışını da sağdan sola doğru bakın bu şekilde yaparak tamamlayabilirsiniz. Yılanımızı üzerinden giderek harflerin yazılışlarını öğrenmek için kaydırmadan tamamlayarak elinizi buralara alıştırabilirsiniz şimdiden. Aşağıda çanaklı harflerimiz var, işte nun gibi bakın. Sağdan sola doğru çanak yapıyoruz. Pek çok harfimizde bunu göreceksiniz. Elimiz bu şekilde yaparak alışsın. Ayın, gayın gibi harflerimiz bakın yine sağdan sola doğru bu şekilde yapacağımız için noktaları kaydırmadan, taşırmadan yazmaya çalışın. Birleşmeyen harfler vardır. Dal, zel gibi. İleride onları öğreneceğiz. Bunları da bu şekilde yapın. Sattat gibi harflerimize bu şekilde şeritler yapacağız. Sizler kitabınıza bunları en güzel şekilde yapmaya çalışın. İki dişli harflerimiz var. Mesela sin ve şın, onlar için bu şekilde noktaları tamamlayın. Beşinci bölümde yine bir dinleme videomuz var. Dördüncü videomuzu dinleyerek dersimize başlayalım hemen.
خمسة. استمع إلى الحوار التالي ثم أعده.
أهلا وسهلا. أهلا بك.
Evet, bir önceki dersimizde ehl, bir önceki dersimizin başında ehlen ve sehlen öğrenmiştik. Ne demiştik? Ehlen ve sehlen, hoş geldin. Şimdi de ehlen bik ekliyoruz buraya. Ne demek bu? Hoş bulduk. Burada ehlen ve sehlen, hoş geldin. Ehlen bik, hoş bulduk. Burada yine gelen, buraların çoğunluğu söylemeyeceğim artık. Çünkü gelen parçayı dinle, sonra onu tekrar et diyor. Önemli olan burası. Ehlen ve sehlen, hoş geldin. Ehlen bik, hoş bulduk.
Bakın altıncı bölümde yine harflerimiz var. Bu harflerle ilgili bir dinleme videomuz var. beşinci videomuzu açıyorum. Sarı oku takip ederek dinleyin.
ستة. تأمل أقسام الحروف التالية واستمع إليها ثم أعدها. القسم الأول.
ب باء ت تاء ث ثاء ف فاء ك كاف.
القسم الثاني.
ج جيم ح حاء خ خاء ع عين غ غين.
القسم الثالث.
و واو د دال ذ ذال ر راء ز زين.
القسم الرابع.
ن نون س سين ش شين ص صاد ض ضاد ق قاف ال لام.
القسم الخامس.
ص صاد ض ضاد ط طاء ظ ظاء.
القسم السادس.
ه هاء أ ألف م ميم ي ياء.
القسم السابع.
لا لام ألف ت تاء مربوطة أ همزة.
Evet, burada da harflerimizi yedi tane kısma ayırıyor ve bunların nasıl okunuşlarını bizlere gösteriyor. Tekrar edelim bakın. El kısmül evvel birinci kısım harfler B, T, peltek S, F, Kef. El kısmı sani ikinci kısım Cim, H, H, Ayn, Gayn. El kısmı salis üçüncü kısım Vav, Dal, peltek, Zel, Ra, Z.
El kısmı rabi yani dördüncü bölümde ise nun, sin, şın, sad, dad, kaf ve lam harflerimiz. El kısmül hamis beşinci bölüm sad, dad, t, z. El kısmı sadis altıncı bölümde H, elif, mim, y. El kısmı sabi yedinci bölümde de lam elif, T ve hemze harflerimizi bize öğretiyor kitabımız. Harflerin mahreçlerini yani çıkış yerlerini öğrenmek çok önemli. O yüzden Kur'an-ı Kerim dersinize de faydası olsun diye harflerimizin mahreçlerini bir daha dinleyerek dersimizi tamamlayalım. Sizler de durdurarak tekrar edin.
ستة. تأمل أقسام الحروف التالية واستمع إليها ثم أعدها. القسم الأول.
ب باء ت تاء ث ثاء ف فاء ك كاف.
القسم الثاني.
ج جيم ح حاء خ خاء ع عين غ غين.
القسم الثالث.
و واو د دال ذ ذال ر راء ز زين.
القسم الرابع.
ن نون س سين ش شين ص صاد ض ضاد ق قاف ال لام.
القسم الخامس.
ص صاد ض ضاد ط طاء ظ ظاء.
القسم السادس.
ه هاء. أ ألف. م ميم. يي ياء.
القسم السابع.
لا لام ألف. ت تاء مربوطة. أ همزة.
Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sonuna geldik. Kanalımızı takip ederek inşallah kolay Arapçamızı zevkli bir şekilde öğrenmeye devam edeceğiz. Kanalımızda tüm derslerimizin beşinci sınıflara ait içeriklerini izleyebilirsiniz. Videolarınızı beğenip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.